Piramitlerin tarihi. Piramitler, dünyanın en etkileyici ve gizemli yapılarından biridir. Antik Mısır'da inşa edilen bu devasa yapılar, M Ö iki bin altı yüz iki bin beş yüz yılları arasında eski krallık döneminde zirveye ulaşmıştır. Piramitler genellikle firavunların mezarları olarak tasarlanmış ve onların ölümsüzlüğünü simgelemiştir. En ünlü piramitler, Giza platosunda yer alan Keops, Kefren ve Mikerinos piramitleridir. Bu piramitler, firavunlar tarafından kendi saltanatlarının anısını yaşatmak ve ruhlarını ebediyete taşımak için yaptırılmıştır. Özellikle Keops Piramidi, antik dünyanın yedi harikasından biri olarak kabul edilir ve günümüze kadar ayakta kalmayı başarmış tek eserdir. Piramitlerin inşası, büyük bir mühendislik başarısı olarak görülmektedir. O dönemin sınırlı teknolojisine rağmen, tonlarca ağırlıktaki taş bloklar, insan gücü ve basit araçlarla yerine yerleştirilmiştir. İnşa süreçleri hala bilim insanları tarafından araştırılmakta ve tartışılmaktadır. Piramitler sadece Mısır'la sınırlı değildir. Mezoamerika'daki Maya ve Aztek uygarlıkları da piramit benzeri yapılar inşa etmişlerdir. Ancak, bu yapılar genellikle dini törenler için kullanılmış ve Mısır piramitlerinden farklı bir mimari stile sahiptir. Piramitler, insanlık tarihine ışık tutan ve antik medeniyetlerin büyüklüğünü kanıtlayan eşsiz yapılar olarak önemini korumaktadır. Hem arkeologlar hem de turistler için birer hayranlık kaynağı olmaya devam etmektedir.